Mersin bölgesi Antalya ile beraber Türkiye'nin sebze üretim deposu olarak geçmekte ve çok ciddi anlamda ihracata yönelik mal yetiştirmekteyiz. İhracata yönelik yetiştirmiş olduğumuz ürünlerde kalıntı problemi bizim önümüzü ciddi anlamda tıkamakta. Bununla alakalı çiftçilerimizi biber konusunda ruhsatlı, biber üzerine ruhsatlı ilaçların kullanımına ve uygulama ile hasat arasında geçen süreye uymaya özen göstermelerini söylüyoruz. Özellikle son dönemde solarizasyon uygulamalarının arttırılmasıyla birçok yasaklı kimyasalı kullanımdan çıkarttık. Bununla beraber biber üretiminde şu an biyolojik ve biyoteknik mücadele, özellikle sarı yapışkan tuzak, mavi yapışkan tuzak, beyaz sinek ve trips türleri ve böcek uygulamaları ile biberlerimizde kalıntı miktarını azaltarak ihracata yönelik üretim yapmaya devam ediyoruz.
İhracatına büyük katkı vermekteyiz. Türkiye'nin %24'ünü Mersin olarak biz yapmaktayız. Siz üreticilerimiz yapmaktasınız daha doğrusu ve birinciyiz. Dolayısıyla bu ihracatın etkilenmemesi için, etkilenen noktalarda problem yaşanan konularda il müdürlüğü olarak da bakanlık olarak da her noktaya değinmeye çalışıyoruz, el atmaya çalışıyoruz. Özellikle biber ihracatında bazı sorunlarımız var il olarak. Bunları da çözmeye çalışıyoruz. Zaten bu toplantımızın amacı da bu. 2,5 milyon ton Türkiye'de üretim yapılmakta. 718 bin dönüm arazide biber üretimi yapılmakta. Bunun 35 bin dekarı, 219 bin tonu Mersin'de üretiliyor. Akdeniz ilçemizde ise 9 bin dekar alanda yaklaşık 55 bin ton, 54 bin ton biber üretimi gerçekleşmekte. Ve ihracatta da yaklaşık 151 bin ton Türkiye'nin biber ihracatı var ve tamamı Rusya'ya yapılmakta. Bunun 23 bin tonu da Mersin ilinden gerçekleşmekte. Yani şu anda Akdeniz ilçesinde, Kazanlı'da, Adana'da üretilen ürünlerimizin çoğu ihracata gitmekte. Biraz sonra vurgulayacağım bazı konuları. Çünkü bu kadar önemli rakamlar içerisinde Akdeniz ilçemiz zaten en büyük üretim gerçekleşmekte ve Türkiye'de biber üretiminde de Türkiye ikincisiyiz. Antalya'dan sonra geliyoruz. İhracatta da Türkiye'nin %15'ini yapmaktayız. %12'sini Mersin ili olarak üretiyoruz. Yani %3 civarında bir rakamı da Mersin'deki üreticilerimizin haricinde diğer illerin de, Antalya'dan gelen ürünlerin de, Adana'dan gelen ürünlerin de ihracatta Mersin ili olarak, il müdürlüğü olarak, karantina müdürlüğü olarak hep birlikte ihracatını gerçekleştirmekteyiz. Bu çalışmalar kapsamında biz her ilçede bu çalışmaları yapıyoruz.
Biberle ilgili bazı rakamlar vermek istiyorum aslında. Hani sadece toplanmış olmak için toplanmaktan ziyade sertifika dağıtacağız tabii ki ama bu da önemli bir konu. Bazı rakamlardan bahsetmek istiyorum ki buradaki yaşanan sıkıntıyı anlatabilelim diye. 2021 yılında aldığımız 190 tane biber numunesi almışız. Bunun ek denetim olarak 110 tane gelmiş. Toplam 300 tane numune alacağız. Biz hasat öncesi numuneleri aldığımız gibi hasat sonrası da numuneler alıyoruz. Bunlar ne için yapıyoruz? Aslında sizlerin iyiliği için yapıyoruz. Yani bir belki 3000 lira gibi ceza veriliyor ama ya kardeşim dikkatli ol. Bak sen bundan zarar göreceksin. İhracatçı zarar görecek, ülke de zarar görecek. Ta hasat yapılıyor biber, tırlara yükleniyor. Şeye kadar gidiyor. Bir sürü işlemlerden geçtikten sonra Rusya'ya kadar gidiyor. Ve Rusya'da kapıdan geri dönmek zorunda kalıyor. İmha edilmek zorunda kalıyor. Yani buna gerek yok gerçekten. Yaptığımız tüm çalışmanın hedefi kalıntısız ürün üretmek, sürdürülebilir bir biber üretimini, gıda üretimini sağlamak açıkçası. Ülkemizde çünkü bu çalışmaları yaparken en büyük hedefimiz çiftçilerimizi korumak, ihracatçılarımızı korumak, ülke itibarını korumak.